Merhaba Ultrafenciler, bu videomuzda sizlerle birlikte sürdürülebilir kalkınmayla ilgili yirmi yedinci yeni nesil testimizi çözeceğiz. Hemen sorularımızın çözümlerine başlayalım. Dünya liderleri New York'ta buluştu. yirmi yedi Eylül iki bin on beş tarihinde New York'ta on yedi hedef ve yüz altmış dokuz alt hedef olarak Gündem iki bin otuz Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçları kabul edilmiştir. iki bin otuz yılı sürdürülebilir kalkınma amaçları ile yeni bir küresel kalkınma çerçevesi çizilerek sürdürülebilir şehirler, iklim değişikliği, kuraklıkla mücadele, biyoçeşitliliğin korunması gibi çevre konuları sürdürülebilir kalkınma gündemine alınmıştır. Bu hedefler aşağıda bize görselde verilmiş. Belirlenen hedeflerle ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz diye bana soruyor. İnsanların yaşam standartlarının daha iyi hale gelmesi amaçlanmıştır diyor. Bakın yoksulluğa son diyor. Sağlıklı bireyler diyor. Nitelikli eğitim. Bunlar yaşam koşullarını iyileştirecek şeyler. Buna ulaştım. Yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelim arttırılacaktır diyor. Hemen bir kontrol edelim. Yenilenebilir enerji kaynakları ile ilgili bir ifade var mı? Şuraya bakıyorum. Temiz su, sıhhi koşullar demiş. Evet. Erişilebilir ve temiz enerji. Bununla ilgili de bilgi var. Ulaştım. Tüketim toplumundan üretim ve dönüşüm toplumuna geçiş düşünülmektedir diyor. Bakın insana yakışan iş ve ekonomik büyüme üretimi destekler. Sanayi ve yenilikçi bir altyapı üretimi destekler. Dolayısıyla buna da ulaştım. Ülkeler arasındaki refah farkının en alt düzeye indirilmesi amaçlanmıştır. Zaten böyle bir amacı yoktur ama bir görsellere bir bakıp emin olayım. Evet, ülkeler arasında bu ekonomik refah düzeylerinin birbirine yaklaştırılması ile ilgili bir hedef yok. Dolayısıyla cevap D şıkkı. Bir öğretmen bilgisayarında bir oyun robotu ile aşağıdaki alanı kullanarak bir etkinlik tasarlamış. Tasarladığı robot başlangıç noktasında bulunmaktadır. Sorulara verilen cevaplara göre hareket etmektedir. Robot sorulara doğru cevap verdiğinde dört birim sağa, iki birim aşağıya geliyormuş. Yanlış cevap verdiğinde ise bir birim sola, bir birim yukarıya hareket ediyor. Yukarıdaki soruların cevaplarına göre ilerleyen robot hangi kutucukta durur diye bana sormuş. Peki ilk soruyla başlayalım. Geri dönüşüm uygulamaları ile ülke ekonomisine katkı sağlanır mı? Evet. Bak doğru cevap verdi. O zaman ne yapacağız? dört birim sağa götüreceğiz bunu. bir, iki, üç, dört. Sonra iki birim aşağıya indireceğiz. bir, iki. Yani şuradayız. Hemen bakalım ikinci soruya. Katı atıkların geri dönüşümü için sınıflandırılması gerekir mi? Evet, bu hem enerji sarfiyatını azaltır, hem zaman kazancı sağlar, hem de ekonomik anlamda bir katkı sağlar. Dolayısıyla doğru ama bak o yanlış cevap vermiş. Yanlışsa ne yapıyorduk biz? Bir birim sola, şuraya, bir birim yukarıya. Şuradayım şu an. Tamam.
Üçüncü soru, kullanım dışı kalan atık maddelerin bazı işlemlerden sonra üretimde kullanılması geri dönüşümdür. O sürdürülebilir kalkınma demiş. Yanlış. O zaman ne yapacağım gene? Bir birim sola, bir birim yukarı. Şuradayım. Devam ediyorum. Geri dönüştürülebilen maddelere bir örnek verir misiniz? Cam malzemeler. Bak bu sefer doğru cevap vermiş. dört birim sağa doğru gittim. iki birim aşağıya geldim. Şurası. Yani C yedi. Bu da A şıkkı. Atıkların çeşitli geri dönüşüm yöntemleriyle ham madde olarak tekrar üretim sürecine katılmasına geri dönüşüm denir. Geri dönüşüm maddeleri plastik şişelerden araba lastiklerine, kırık cam parçalarından kullanılamayacak metal parçalara kadar kullanım potansiyelini yitirmiş olan tüm maddeleri kapsamaktadır. Bir ton kullanılmış kağıdı geri dönüştürerek on altı ağacın kesilmesini, otuz altı ton sera gazının atmosfere atılmasını, yirmi beş bin dokuz yüz litre suyun harcanmasını, dört bin dört yüz on litre petrol tüketilmesini, yirmi iki nokta üç metreküp çöp alanının işgalini, yüzde otuz beş ila yüzde elli oranı arasında enerji harcanmasının önlenmesi, geri dönüşümle ilgili anlatılanlardan hangilerine de ulaşılabileceği bana sorulmuş. Geri dönüşüm sayesinde enerji ve su kaynaklarının tüketimi ciddi oranda azalır. Evet bakın burada enerji ve suyun azalma miktarı verilmiş. Doğru. Atıkların geri dönüştürülmesini aile ve ülke ekonomisine katkı sağlayacağından bahsetmiş. Evet bakın şuradaki kazançlar, tasarruflar ülke ekonomisine katkı sağlar. Dolaylı yolla aile ekonomisine de katkı sağlar. Çünkü sen bir ton ağacı topladığın zaman ne yapacaksın? Bunu geri dönüşüme vereceksin. Senin için de bir ekonomik bir getirisi olacak bunun. Geri dönüşüm çevre kirliliğinin önlenmesine yardımcı olur demiş. Evet bakın şurada çöp alanının işgalini azalttığı için buna da ben buradan ulaşabilirim. Dolayısıyla üç ifadede cevabımız D. Kyoto Protokolü küresel ısınma ve iklim değişikliği konusunda mücadeleyi sağlamaya yönelik uluslararası anlamda hazırlanmış tek plandır. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi içinde imzalanmıştır. Bu protokolü imzalayan ülkeler karbondioksit ve sera etkisine neden olan diğer gazların salınımını azaltmayı kabul etmişlerdir. Kyoto Protokolü şu anda yeryüzünde yüz altmış ülkeyi ve sera gazı salınımının yüzde elli beşinden fazlasını kapsamaktadır. Kyoto Protokolü ile devreye girecek önlemler pahalı yatırımlar gerektirmektedir. Sözleşmede geçen bazı maddeler aşağıda bize verilmiş. Bakalım hemen.
Atmosfere salınan sera gazının miktarı yüzde beşe çekilecek. Daha az enerjiyle ısınma, daha az enerji tüketen araçlarla uzun yol alma, ulaşımda çöp depolamada çevrecilik temel ilke alınacakmış. Atmosfere bırakılan sera gazlarının düşürülmesi için alternatif enerji kaynaklarına yönelilecek. Yani nedir bu? Yenilenebilir enerji kaynakları. Fosil yakıtlar yerine çevreci yakıtlar kullanılacak. Güneş enerjisinin önü açılacak. Fazla yakıt tüketen ve fazla karbon üretenden daha fazla vergi alınacak. Kyoto Protokolü'ne göre aşağıdaki ifadelerden hangisinin yanlış olduğu bana soruluyor. Kyoto Protokolü ile alınacak önlemler için pahalı yatırımlar yapılması gerekmektedir diyor. Evet, yukarıda pahalı yatırımların yapılması gerektiği bize bir yerde yazıyordu. Hemen bir hızlıca onu bir kontrol edeyim. Neredeydi? Bir saniye. Evet, şurada belirtilmiş. Doğru. Kyoto Protokolü'nün amaçlarından biri de atmosfere karışan sera gazlarının minimum seviyeye çekilmesi yüzde beş demişti. Bak şurada. Doğru. Günümüzde tüm ülkeler Kyoto Protokolü'nü imzalayarak gerekli önlemler almak için çalışmalar yapmaktadır. Bakın iki yüzün üzerinde ülke var dünyada. Sadece bunlardan yüz altmış tanesi imzalamış. Dolayısıyla bak yanlışı bulduk. Dursun kenarda. Kyoto Protokolü'ne göre çevreye daha çok zarar veren yenilenemez enerji kaynaklarının yerine yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı artırılacak. Evet, hatta güneş enerjisinin önünü açacağız diye de belirtmişler. Evet, bir testimizin video çözümünün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Anlamadığınız farklı bir sorunun video çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.